Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın Go Türkiye İstanbul tanıtım filmi çekimlerinden ilk görüntüleri paylaşıyoruz. Çekimler İstiklal Caddesi'nde başladı. Çekimlerden ilk görüntüler ise bugün paylaşıldı. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba koşuyorlardı. Aldığımız bilgilere göre Sinem Ünsal'ın karakterinin çantası çalınıyor ve Ozan Akbaba da yakalamaya çalışıyor. Bu konsepte olan tanıtım filminin ilk sahneleri İstiklal Caddesi'nde çekildi. Tabii ki diğer çekimlerden olan görüntüleri de sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.